Muhasebe programı Paraşüt'ten büyük kolaylık. Paraşüt, pratik arayüzü ile büyük kolaylık sunuyor. Gelir giderlerinizi kolayca takip ederek anlık karlılığınızı görüntüler, depo yönetimi ile stoklarınızı kontrol ederek eksiklerinizi giderirsiniz. Mobil ve webten e-fatura düzenleyerek karşı tarafla paylaşır, hem kağıt fatura karmaşasından uzaklaşmış hem de baskı ve kargolama maliyetlerinden kurtulursunuz. Ayrıca e-ticaret ek modülü ile ön muhasebe ve e-ticaret yönetiminizi tek uygulamada birleştirerek faturalama, kargolama gibi işlemlerinizi hızla gerçekleştirir, webten veya mobil cihazlarınızla dilediğiniz yerden fatura düzenler, anında müşterinizle paylaşırsınız. Paraşüt 1000 hediye kodunu kullanarak 1000 e-fatura gönderim ve alımlarınızı ücretsiz tamamlayabilirsiniz. Detaylar açıklamadaki linkte.
5 gün sonra, 5 gün değil 4 gün, bugün pazartesi Antalyaspor maçına çıkacak Galatasaray. Şu an itibariyle Fenerbahçe arasındaki puan farkı maç fazlasıyla 7. Cuma günü Antalyaspor'u yenerse 2 maç fazlasıyla 10 puan farkı çıkarmış olacak. Evet 2 maç fazlasıyla ama ne olursa olsun oynanmamış maç rakibi psikolojik olarak etkileyebilir.
Kesin.
Ben önemli olduğunu düşünüyorum Antalyaspor maçının ki evet deplasmanda çok eforlu bir 90 dakika, hatta belki 120 dakika olacak
Ki Fenerbahçe'de Rangers'la oynayacak. Deplasmanda elenme ihtimali yüksek olan bir maça çıkıyor. Evet.
Evet, olur.
Fenerbahçe açısından. Şimdi 10 puanla çıkmak ve Fenerbahçe'nin oynadığı takım Samsunspor. Kolay bir takımla oynamayacak.
Evet.
Tabii.
İç sahada olsa geçen sene iç sahada puan kaybetti Samsun'a karşı Fenerbahçe.
İç sahada olsa
Aynen.
abi zaten Samsunspor, Kasımpaşa ve Göztepe iç sahada oynarken daha da zorlanabileceğin takımlar olduğunu düşünüyorum ben dış sahaya göre.
Ya dışarıda da zorlanırsa ama içeride de zorlarlar yani.
İçeride de zorlarlar.
Tabii, tabii.
Çünkü deplasman oyununa çok uygunlar.
Hı hı.
Hep zorladılar bu arada içeride dışarıda da yani.
Doğru.
Tabii.
Öyle bir maç oynayacak. 10 puanla çıkarma şansın var. Soru şu: Galatasaray'ın ideal 11'i nasıl olacak? Galatasaray'ın sistemi nasıl olacak? Benim fikrim çok net olduğu için size bırakacağım yani.
Bir detay var. Oradan girelim. Eren'in Kasımpaşa maçında çıktı ya, neden çıktığını anlamadık dedik. Cuesta girdi ve penaltı yaptı.
Evet.
Abi dün de Eren çıktı mesela 75'te falan. Eren 90 dakikayı çıkaramıyor mu?
İnşallah girdi.
Tamamlayamıyor mu? Ne alaka ki? Sol bek çıkar mı mesela?
Sarı kart var diye herhalde abi ya.
Dün sadece sarı karta bağlarım dün.
Ama giren Şalay de mesela kapalı savunma yapmayı o da hiç bilmiyor ya. Sol açık gibi gidip Haderjona'ya falan bastığı sekanslar var. En son 90 artı aldı.
Abdülkerim kafayı yedi.
Abdülkerim çıldırdı. Ne yapıyorsunuz oğlum diye ya.
Abi dövecek neredeyse yani.
Ya çünkü bilmiyor adam nerede duracağını ya çok fazla. Ben mesela gol ararken bek yaparım Şalay'ı. Normalde hani Anadolu takımı oynarken falan yaparım ama skor koruyorum 2-1.
Bindirir. Evet.
Son 20 dakika Şalay en son düşünülecek opsiyonlardan biri normal şartlarda. Kaan orta sahaya geçti zaten.
Evet.
Cuesta'yı da alamıyor, <laughs> cesaret edemiyor.
Ha öyle düşün diyecektim. Yani Cuesta da girebilirdi.
Yelert'i de <laughs>
Yani bence biraz fazla kaşınıyorsun gibi geldi bana şu an yani.
Bana da öyle geldi.
ama garip yani Eren'in çıkmak zorunda
Kaan Ayhan da girebilirdi sol
Evet, Kaan
olması.
beke.
Ayhan da girebilirdi sol beke.
Yani bu ihtimaller var. Bu arada Fenerbahçe maçında da Eren çıktığında Şallay'ı sol beke çekmişti. Unutma.
Evet.
Bunu yapıyor.
Hep çıkıyor işte ya.
Orada ama Eren kendi çıkmak istemişti.
Evet.
İşte son 15 dakikalarda 3 maçtır çıkıyor. Garip yani.
Ha bence oynamasına gerek yok. Bence oradan başlayalım. Yani Eren Elmalı'nın, bak kötü oynuyor demiyorum.
Heh.
Bireysel performansıyla alakalı bir şey söylemiyorum. Ama Eren Elmalı standartları belli. Neyi yapabildiği, neyi yapamadığı belli.
Evet.
Yani Galatasaray oyununu yukarı taşıyacak bir oyuncu değil Eren Elmalı. Gerçekçi olalım. Jakobs'un bir atletizmi var mesela. İşte iyi taç kullanıyor. Çok bindiriyor falan. Jakobs biraz daha oyun görüşü iyi falan.
Hani ama yok ortada öyle bir adam şu an.
Evet.
Yani Jakobs diye biri
Eren de Jakobs'un biraz altı bir oyuncu. Bir tık altı bir oyuncu. Jakobs'ta da hücum ve şey yok bu arada.
daha fazla gidiyor ama Jakobs oralara. Yani
Eren de gidiyor. İkisi de yapamıyor bence. Bence ikisi de gidiyor.
evet.
Ama yapamıyorlar. Final işleri yapamıyorlar.
Doğru.
Jakobs'un savunmada da hızıyla mızıyla daha da iyi olduğunu düşünüyorum. Eren de çok kötü değil ama düz bir oyuncu yani.
Ya zaaf yaratmıyor.
Evet.
Evet.
Ama artı da katmıyor. Yani gerek var mı işte?
Düz oyuncu ya. Çok şart değil bence de.
Yani
Yani bu 3-4-1-2'ye yine geliriz. Ben bu şeyi kaçırmışım Osimhen'in Morata ile ilgili açıklamasını. Şimdi Osimhen de Morata ile bu kadar iyi bir uyumdan bahsediyorsa ve Osimhen de senin en önemli oyuncunsa Osimhen'le Morata'yı en iyi oynatacağın düzlemi oluşturmak gerekiyor. Şu anda Galatasaray'da bütün oyuncuların iyi performansını verebileceği bir tane diziliş var. 3-4-1-2. Galatasaray'ın bu sene oynadığı en iyi futbol bence ilk AZ deplasmanı da buna dahil. Tottenham maçı ve ilk AZ deplasmanında 3-4-1-2 idi. Yani bu AZ'yi Tottenham'ı da dağıtan ilk maçta, bu perşembe ne olacak bilmiyorum ama bu AZ'yi Fenerbahçe'de oynadı. Galatasaray'da 3 tane maç oynadı. Totalde 5 tane maç oynadık Fenerbahçe Galatasaray bu AZ ile.
hı.
Bu AZ'yi en iyi oynayan şey oyun yine ilk maçta yine 3-4-1-2.
Evet.
Daha fazla XG ürettiğin deplasmanda da 200 tane daha fazla pas yaptın, daha fazla şut attın, daha fazla korner kullandığın bir maç oynadın AZ'ye karşı. Yine bu 3-4-1-2 ile herkes Tottenham diyor da o maç da iyi bir örnek bence 3-4-1-2'ye. Ne bileyim Samsun'u yenerken 3-4-1-2 oynadın.
Ben puan kaybı olmasına rağmen Eyüp maçının da iyi bir örnek olduğunu düşünüyorum.
Yani 3-4-1-2 ile tam kötü maçlar da var elbette ama ya iyi maçlar da hiç şey değil ve burada bu istatistiği getirelim mesela. Editör arkadaşlarımız şahane bir iş yapmış. Ellerine sağlık. Çok güzel çıkarmışlar. Abi
Berke'ye selam olsun buradan.
Evet, selamlar.
4-2-3-1 ile oynadığı 25 tane maç var. Neredeyse aynı istatistikler bak. Topla oynama %58 gibi.
Evet.
Gol beklentisi 2.2, 3-4-1-2'de 2.22. Yani 0.2'lik bir fark var.
Evet.
Topa sahip olmada yine 57.88, üçlü oynadığında 58.10. Bunu istatistikleri görsel olarak getirirler. Toplam şutta dörtlüyle 17.88, üçlüyle 18.1. Çok çok yakın.
Evet, çok yakın gerçekten.
İsabetli şut 6.88, 6.90 inanılmaz yakın.
6.90. Ya bir şut daha isabetli çekmişsin muhtemelen.
Rakip ceza sahasına bak bir de.
Rakip cezası topla buluşma dörtlüde 30, üçlüde 29.3. İnanılmaz yakın. Yani 4-2-3-1'de de aynı istatistikler var. 3-4-1-2'de de aynı istatistikler var. Bu kadar yakın. Biz de bunu hani tamam 4-2-3-1 oynayacaksa öyle oynasın ama o zaman Morata'yı nerede <laughs> oynatacak?
Evet.
Hatta şimdi bir şey
Morata
Sorun
bakacağım.
kaybettiriyor sana. Yani 3-4-1-2'de oyna, Morata'yı da kullan, Yunus'u da kullan.
zaten orada çıkıyor bence.
Daha çok kullanabileceğin opsiyon çıkıyor.
Ben başka bir şey daha söyleyeyim. 4-2-3-1 oynayacaksa da şu an Lemina'nın zaten bence yeri yok o sistemde. Nereye koyacaksın 4-2-3-1'de? Mümkün değil yani. Dün Sara'yı kullandığın gibi kullanmayacaksan yok. Ya da Torreira'ya yok, yer yok. Yani onun da çözümünü bulamıyorsun zaten.
Ki ben Morata'nın 4-2-3-1'deki 10 numara kullanımını da doğru bulmuyorum açıkçası. Yani tekrar söylüyorum. O değil yani ideali. O yüzden 3-4-1-2 dışında Galatasaray'ın çok bir formülü olduğunu düşünmüyorum ama ben bunun Antalyaspor maçında uygulanmayacağını, milli aradan sonra uygulanacağını düşünüyorum. Okan Hoca'nın açıklamalarından anladığım o.
Evet. Sanki milli arada iyice bir deneyim de o sonra geçeyim diye korkuyor.
Evet, evet.
Dörtlüyle bence de.
Ben artık hocanın beklentiyi nasıl diyeyim ya, şunu doğru ifade etmek istiyorum şu anda. Bu beklentisi var ama ben Okan Hoca'nın oynatacağını düşünmüyorum. Bu beklentiyi yönetmek için bir milli arayı da görelim, bay haftasında görelim dediğini düşünüyorum. Ben Okan Hoca bence oynatmayacak üçlü. Ya oynatmak zorunda kalırsa ayrı bir şey ama oynatmak istemiyor. Oynatmak isteyen oynatırdı abi şu ana kadar.
Evet.
Doğru diyorsun.
Ya bu hafta üçlü çıkmasını engelleyecek hiçbir şey yoktu mesela. Bir hafta çalıştın zaten.
Bir de rakip üçlü çıkmış.
Gittin Antalya'da kamp da yaptın. Rakip üçlü çıkmış. Bir sebepten dolayı Okan Hoca'nın üçlü oynatmakla ilgili bir çekincesi var. Keşke açıklasa biz de öğrensek. Belki bilmediğimiz bir şey vardır, atladığımız bir şey vardır bununla ilgili. Ama yani bu kadar üçlü takımı kurup bu kadar dörtlü ısrar etmesinin başka bir sebebi olmalı. Yani ben bunun çok normal karşılayamıyorum yani.
Yalnız dörtlü oynayacaksa da ama onu da söyleyelim. Lemina veya Torreira'dan birini kesmek zorunda.
Evet. Ben de onu dedim demin zaten.
Bu da çok net bir gerçek. Bir de şöyle bir şey de oluyor.
Ne?
Torreira sağda, Lemina solda oynadı bir de. Orta sahanın solunda.
Evet.
Ters ayakla da kalıyor. O uzun top atmak zorunda olduğunda bir tanesi o yüzden oldu. Sol ayağıyla kuramadığı için yani.
Evet.
Sara'yı sol yarım alanda biraz kullanma sebebi de o. İki ayaklı oyuncu da hani soldan da top atabilen, sağdan da top Torreira sağ ayaklı zaten. Soldaki de Sara oluyordu. Orada en azından top kullanımları da daha kolaylaşıyor oyuncu için. İki tane sağ ayaklı kullandığı zaman sol yarım alandaki zorlandı. Lemina zorlandı yani. Bu 4-2-3-1 demek Lemina yedek kulübesine girecek demek oluyor. Büyük ihtimalle Antalya maçında Lemina'yı yedek kulübesinde göreceğiz.
Bana da öyle geliyor.
Ama bence üçlüde oynasaydı Lemina sağ stoperde gayet iyi olurdu.
Ben orada orta stoper diyorum.
Ben sağ diyorum çünkü Davinson pozisyon bilgisi ve stoperlik tecrübesi çok daha yüksek olduğu için bir tanesi orada çekip çevirsin diye düşünüyorum.
Evet.
Ben ya orta sahada oynadığında stoperlerin arasına girdiği için orta stoper diyorum ama çok önemli değil yani sağ stoper orta stoper oynaması. Her türlü toplu oyuna katılabilecek bir oyuncu zaten. Sağda da oynasa, solda da oynasa.
Doğru.
Bu arada kayıp ilanı verdiğimiz bir oyuncu da var biliyorsunuz. Mertens. Ne zaman oynayacağını bilmiyoruz.
Evet, o da çok ilginç ya.
Bir anda yok oldu.
Hiç oyundan çıkmıyor diyorduk. Şimdi hiç oyuna girmiyor.
Bu çok ilginç bir
Evet.
Bunun bir ortası yok mu ya?
durum ya. Yani evet, niye 30 dakika en iyi performansını adam 30 dakika oynayarak verecekken asla 30 dakika oynatılamıyor.
Bugün oyuna girmedi ya.
Evet. Demirbay girdi. Mertens oyuna girmedi. Ahmet girdi ya. Ahmet girdi. Çorba yaptı her yeri. Mertens girseydi bari en azından nerede duracağını bilirdi.
Ya o Ahmet konusuna da değinelim abi. Ahmet Kutucu vallahi oynamaz kanat. Bak hiçbir vasfı Galatasaray'da kanat oynamak için yeterli değil. Dribbling yok. Hız yok.
Panik, panik şu anda Ahmet. Ahmet'in problemi panik yani.
Panik var zaten var. Ya bak bu üzerinde durmadık. O gün golü attı falan filan da o Gaziantep maçında attığı golden önce şey olmaması lazım yani.
Mertens'e bana atma dedim ama yine de attı. O kornerde ortalıyor ya, vuruyor.
He, işte korkuyor.
Niye korkuyorsun abicim?
Abi evet bak çok güzel yakaladın onu. Korktuğu çok belli. Hatta ilk Konya maçında son 20 dakika oyuna girdi ya, panikti. Bütün topları kaybetti.
Tabii tabii. Kırmızı görüyordu.
Sonra dedik ya olur, ilk defa 50 bin taraftarın önüne çıkıyor hayatında. Olabilir ilk 20 dakika. Sonra sen Antep maçını oynamışsın. Antep maçında galibiyette büyük rol oynamışsın. Gol atmışsın.
Sen aldın maçı.
Bolu maçında müthiş oynamışsın.
1-0. Evet. Bir sonraki deplasman Bolu maçında yine çöküyor. Oğlum adapte ol artık lan. Daha ne olacak yani?
Aynen, daha heyecanım var abi artık, daha ne?
İki tane gol. Daha <laughs> iki tane maç almışsın. Bolu ve Antep maçlarında goller atmışsın. Çok iyi oynamışsın. Bence iki maçta da gayet de iyi oynadın.
<laughs> Yılmaz'ın şey var ya hani bir tane abi sana nasıl ulaşacağım, daha ne yapacaksın, ne derime mi nüfus edeceksin diyor ha.
Aynen yani aynen.
Aynı mantık, daha ne kadar Galatasaray topçusu olacaksın zaten işte.
Tabii goller attın. Deplasmanda da iyi oynadın. Daha ne panik yapıyorsun?
Evet.
Dün mesela oyuna girdi. Top kayıpları çok heyecanlı yani.
Sarı kartı gördü, cezalı oldu işte, atladı.
Evet.
Çok heyecanlı. Onu çözmesi lazım.
Yani bir de onu çözdükten sonra da kanatta oynamaması lazım.
Evet.
Sen iki forvet oynayacaksan, Morata Osimhen'den devam edeceksen eğer, oradaki bir tanesi çıktığında oraya girer Ahmet Kutucu.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bak bir şeyi çok atlıyorsunuz bence. Bu 4-2-3-1'de abi bak 4-2-3-1'de Morata'nın bu sistemde ben kullanılabileceğini düşünmüyorum.
Neye atladık gene ya? Sürekli bizi azarlıyor, kızıyor. Ne oldu ya? Neye atladık?
Burada büyük problem var bence.
Biz de düşünmüyoruz ya. Biz niye atlamış olduk? Biz mi oynatıyoruz 4-2-3-1?
Ama tam eğer üçlüye dönmüyorsa bu sistem Morata'nın sistemi değil ama bence.
Bize niye kızdın?
Bence Mertens'le oynaman lazım o zaman yani.
4-4-2 gibi olacak. 4-4-2 gibi olacak yani o zaman.
İyi de abi 4-4-2'ye uygun bir takımın yok ki senin şu anda yani.
Evet.
Öyle bir takım oynamıyor yani.
Ya abicim bu takım sadece 3-4-1-2'ye uygun. Çünkü o yüzden kuruldu. Onu anlatmaya çalışıyorum zaten.
Evet.
Yani bu takımın
Doğru. 4-2-3-1'de sadece Lemina taça çıkmıyor. Morata da taça çıkıyor.
Çıkıyor abi,
Yani 10 numara
ya o doğal
çıkması lazım.
oynatınca da yamuk.
bir 4-4-2 oluyor aslında.
Evet. Doğru. 4-4-2 oldu.
Dediğin doğru.
Ama yanlış bir 4-4-2 oluyor işte, sorun o.
Ama bunu atlayan biz değiliz. Bize niye kızdın? Ben hala ona takıldım yani.
Hayır yani hani çok rahat konuşuyoruz o 4-2-3-1 üzerine de Moratalı.
Hiç rahat değilim. Hiç rahat değilim.
Ya bu rahat bir sistem değil, doğru bir sistem değil yani bence.
Hiç olduğunu düşünmüyorum. Ona göre takım kursaydın ona göre olurdu. Yani Frankowski değil de Sacha Boey tarzı, artık onu da söylemekten gına geldi Sacha Boey tarzı bir sağ bek alsaydın. Tamam dörtlü devam etseydin ama sen Frankowski aldın zaten. Yani niye Frankowski aldın?
Evet.
Kanat bek olduğu için Frankowski aldın.
Bu arada Morata aldın. Mesela Mikautadze almadın, Elevahi almadın, işte Aminguri almadın.
Morata aldın. Niye aldın?
Onları
John Arias.
Ya da atıyorum almadın.
alsaydın, John Arias almadın. O zaman oynasaydın 4-2-3-1.
Raspadori almadın mesela. 10 numara gibi
Evet.
Evet.
kullanabileceğin 4-2-3-1'den devam edeceğin almadın. Direkt saf bir forvet oyuncusu aldın.
Tabii.
9 numara aldın.
İspanya milli takımının santroforunu aldın.
Ve şimdi 4-2-3-1'de diyorsun ki sen Mertens ol.
Son şampiyon İspanya milli takımının santroforunu aldın.
Evet abi.
4-2-3-1'de sen Mertens ol diyorsun. Yani olamaz ki.
Evet. Niye olsun zaten yani?
Mertens de hiç girmiyor oyuna <laughs> mesela bir de yani.
Evet.
Evet.